N V R'larımıza Türkçe e, menüyü yüklemek için e, upgrade versiyon gelmiştir. Bu versiyonu AceTool programını çalıştırıyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz gibi. AceTool programında N V R seçiyorsunuz ve açıyorsunuz. E, kullanıcı adı ve şifresini giriyorsunuz. Size göndermiş olduğumuz Size göndermiş olduğumuz e, dosyayı Setup menüsüne giriyorsunuz. Setup. Daha sonra aşağıda Maintenance diye bir bölüm var şurada. Buraya giriyorsunuz. Buradan da en alttaki Maintenance bölümüne girip şurada Upgrade gördüğünüz üzere buraya Browse diyorsunuz. Sonra indirdiğiniz dosyayı burada klasörden seçiyorsunuz, program ini. Aç diyorsunuz. Ondan sonra sağ tarafta Upgrade tuşuna basmanız ve çıkan e, The Upgrade Text yazısını tamam demeniz yeterli. Cihaz yüklendikten sonra kendini yeniden başlatacak. Devamında kayıt cihazının üzerinden yapacağız. Cihazımız güncelleme yaptıktan sonra yeniden başlıyor. Daha sonra menüye giriyorsunuz. Menüden şifrenizi girip login diyorsunuz. Sistemimizden şifreyi girdikten sonra sisteme geliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi İngilizce dil seçeneği gözüküyor. Sonra bunu Türkçe'ye çevirip aşağıda Apple dediğinizde cihazınız yeniden başlatılacak diyor. Yes diyorsunuz. Cihazın yeniden başlatılmasını bekliyorsunuz. Gördüğünüz gibi menüye bastığımızda artık Türkçe ekranımız geldi. Menüye giriyoruz. Evet, menümüz artık Türkçe.